Sarı kola. Bugünkü kahvaltı menümüz sarı kola. Ne börekti lan o? Ne börekti lan o? Bülent, Bülent. <laughs> Aynen. Bülent börekçilik lan. Keşke yemez olaydım. Pişman oldum o börekleri. İki tane yedim, beyin felci geçiriyordum az kalsın. Oğlum rahat dur. <laughs> Flash atacağın yere attık. Atsana oraya flash. Bunun kertenkelesi. His fanı olmanın verdiği rahatlık hissi ne lan? Oğlum kaç! Ayıptır hocam ya. Ayıptır ya. Kaş fanının ananı. Kaş fanının olmuş olduğu, vermiş olduğu rahatlık kaştaki rahatlık. Hocam yardım. Dayı mı geliyor yoksa? Hocam bir yardım ya. Elimde cuara var, ekstra yapamıyorum şu an sana. Mesela ya. Ay! Aha. Helal oğlum. Perfect base atamasak da perfect'e yakın. Senin geçmişini s**tim ama ben ha. Bu ikide bir ulti açma ne lan? İkide bir ulti açma ne lan? Flash'ı var onun. Vur! Aslansın sen. Bilmem mi? Kestik bunu. Oo, Q'yu sakladık hocam. Ay! Bir ER'ye mana çıkıyor mu? Çıkıyor. Bir wave daha pushladık o zaman. Q'yu atsaydık keşke ya. Güzel. Her şeyi kıvama girdi Jarvan'ımın sayesinde. Ay abi. Al oğlum bu da deliğinde patlasın senin. Bu kim lan? Pıtırcık gelmiş. Bak hop. O dokunuşu gördünüz mü? Sakso hastalığın var sende. <laughs> Kardeşim aman yani ileriye şey gitmesin o hastalık. İlerlemesin yani. Pıtırcık vur oğlum. Bak senin için büyük minyonu kaçırdım. Zord. Zord. Helal lan sana Pıtro. Helal oğlum Pıtro. Lan Swain keriz diyor. Senin Swain var ya. Swain sen öyle bir s**t ki midde. Aklın hayalin durur yani. Neymiş Swain kerizim senin? Baban keriz. Doğru konuşmuyorum rakip. <laughs> Küfür yok.
Ne yapıyor ya bu geçmişinin denyoları? Hayırdır oğlum, hayırdır oğlum. Hala oradan skill diyor. Oğlum ben nasıl 4-1 oynuyorum bu oyunu diyen var. Aha derken. Hadi bak dalgana. Redim nerede benim? Ez. Ay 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 baba kaçar buradan. Oğlum rahat dur. Bak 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 neler yapıyor bak. Babaya hook atmaya bile tenezzül edemiyor adam. Keno bezdirme politikasıyla abone etmeye <laughs> Atla lan. Yanlışlıkla ünlem attım. Kertenkele herif. Oğlum Önder, duyuyor musun sen beni? Önder. Ne oluyor? Şimdi geçmişinizi s**meyim ben sizin. Oto otana eliminen dayı eliminen. Eliminen dayı eliminen. Oğlum. Devam et. Aha. Herif flash atacak yer arıyor kendine. Şu 3 milyon gelirse bu oyun win. Ah, lose kokusu geldi abi. Eliminen dayı eliminen. Şaklabanlık yapma Kemil. Ne alacağız biz, Onya'yı mı bitirsek ya? Pijama giymişiz hazır. Donat sağdan sola baştan aşağı. Bak kimilerinde baş dönmesi yapabilir, dikkatli olun. Yanınızda ayran bulundurun. Kimilerinde baş dönmesi, kimilerinde ağrısı yapabilir. Bak şimdiden bulunduğunuz yere oturun. Donat! Ne bu salaklar çoğalmış ya bizim chatte.
OW.
Bizde yoktu öyle abi miyim, osturabilir miyim diyen lavuklar. Ne bugün günlerden hafta içi oysa ki yani bu bugün de. Rahat olun, rahat olun. Bir güne nasıl başlıyorum biliyor musunuz? Yayın aşkıyla beraber. Bu sıralar bende yayın aşkı var. Hiç hayra alamet değil yani bu işin sonu. Bak gece yatarken ertesi günün yayınını, şu an yayın yaparken yarınki yayını düşünür oldum yani, anlatabiliyor muyum? O derece yani hastalık işi oldu bende bu <laughs> para aşkı diye. Buradan oradan at seni. Kergu'da tabak. Bu sefer de Kergu'ya yanaşmıyor. Biz yayından çıkmıyoruz. Tam tersi etki yarattı yani Kergu ile bizim ilişkimiz. Ne oluyor lan orada? Aha.
Rahat dur! Oğlum ne geri zekalı adamsın ya. Gel ananı s**eyim senin gel. Gel senle bizzat deliğinle oynayacağım senin gel. Gel ya gel. Hah. Oldu mu? Easy. Gel. Babayla dans etmek ne demekmiş? Sen bu yayın sevdalısı kardeşinle. Geldi mi? Hadi be adam çok hızlı. Pıtro oğlum aman dikkat Pıtro. Pıtro aman dikkat, buralar sana emanet Pıtro. Hayır ortada kaldık ya. Niye öyle oldu? Zonya'yı bastık salak gibi. Orada tek kalırsan... Harbi lose mu oldu bu oyun ya? Çiprada. Vayne yap oğlum numaranı. Abi ne... Sağ sol yapacaksan bu oyunu oynama sen. Ver FF'i. Bu lanet oyun FF diyor. Oğlum Drake'e gel. Olamaz. Herkes korona mı oğlum? Koronalılar bir yazsın seriden. Lord Hobbit hoş geldin. Koronalılar bir, koronalı olmayanlar iki yazsın.
Oh yeah.
Ananı mı sen bana atlayıp duruyorsun?
1.
Mert ya Egze hoş geldin kardeşim, sağ olasın. Şu Vayne iki atak vursa hepsini keseceğiz de. Oğlum chat'i temizleyin. Her yer Covid. Temizleyin şu chat'i. Temizle, dezenfektan et chat'i. Öksürmeyin lan chat'e. Nasıl comeback attık ama.
Oğlum kuleye <coughs> kuleye vurun oğlum. Kuleye doğru. Oğlum kuleye doğru vurun. Kuleye. <laughs> Derken haytu.